Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Girişim Elektrik bugün girdiği iki ihalede en avantajlı fiyat vererek iki ihalede birinci olduğunu açıkladı. Yapılan açıklamalara baktığımız zaman şirketimiz Toroslar Elektrik Dağıtım A Ş tarafından on ikinci ay yirmi dokuz iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleştirilen hücre kök standart alımı işi konulu ihaleye girmiş ve en avantajlı fiyat vererek ihalede birinci olmuştur. İhale baz e, bedeli vergiler dahil on dört milyon dört yüz yirmi beş bin dolar, e, güncel baz fiyatı ise iki yüz yetmiş milyon T L olarak e, verilmiş. İkinci ihale ise arkadaşlar Dicle Elektrik Dağıtım A Ş tarafından on ikinci ay yirmi dokuz iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleştirilen e, ihale kayıt numaralı fiber yönetim rölesi alımı ihalesine katılmış ve en avantajlı fiyatı vererek ihalede birinci olmuştur. İhalede teklif edilen bedel vergiler dahil bir milyon beş yüz kırk beş bin eurodur. Güncel fiyatı ise otuz milyon sekiz yüz otuz sekiz bin